Ne yapıyoruz biz müminler? Rabbimizi Allahu Ekberlerle sena ediyoruz, tazim ediyoruz. Etmeyenlerin, peki etmeyenler onun için yaratılmış ama ben füze icat ettim. Diyorlar ya, ampulü icat eden ne yapacak? <laughs> Yani 40. hocam demiş ki inekler duymasın. Ampulü icat eden cennete gitmeyecek mi diyene demiş. Demiş sus demiş, inekler duymasın. Ampulü icat eden ne yapmış? Terkip etmiş. Yani var olan şeyi birbirine eklemiş. Yoktan var etmek yok. Zaten onu şeyler diyor. Ona Allah'ı da katıyorlar. Bu dinsiz fizikçiler öyle diyor. Var yok olmaz, yok var olmaz. Üstad ne diyor? Öyle diyen adam yok olmalı diyor. <laughs> Değil mi Tabiat Risalesi'nde? Yani Allah'ı da katıyorlar. Yani Allah da varı yok edemez. Yoku var edemez. Yani kainat vardı. Allahsız var yani. Şimdi bu ampulü icat eden Edison ne yaptı? Var olan şeyleri terkip etti ve ampulü buldu. Yani vücudundan, canından, ruhundan bir şey vermedi. Ama inek ne yapıyor? Al evladımı, sütümü, derimi, tüyümü, tırnağımı, boynuzumu ve de canımı. Bak her şeyini, bütün her şeyini veriyor. Şimdi o zaman cennetin tam ortasına gitmesi lazım değil mi? Onun için cennette hayvanlar olmayacak. Her nevden istimal edilmek için li hikmetin bir çeşit bulunacak. Yani sevmemiz için. Ama istiyorsak ve fiha ma teştehihil enfüsü ve telezzül ayunu. Cennette her isteyene her şey var. Ben koyun otarmak istiyorum. Koyun otlatmak. Adamın ömrü çobancılıkla geçmiş. Böyle güzel bir yeşil bir dağ olsun ya Rabbi. Orada benim kangal köpeklerim de olsun. Ben cennette de çobanlık yapmak istiyorum dese ya el cevap var mı? Evet. Onun için o an yaratılacak koyun ama cennette şimdi koyunu niye biz şey yapıyoruz? Eti için, sütü için, yünü için. Şimdi üşümeyeceğiz ki yüne ihtiyacımız olsun. Süt istesek istediğimiz anda koyunsuz süt geliyor. Ne istersek anında. Yani bal için arıya, kovana, süt için bir ineğe ihtiyaç yok ki orada hayvanat olsun. İpek için, güzel elbise için ipek böcekçiliği yapmaya gerek yok ki orada fabrika kurmaya. Ha. İşte Ve keza bu sebeple dinsizler Cenab-ı Hakk'ı sırf ibadet için dünyaya gönderilen bu müşrikler, kafirler Cenab-ı Hakk'ı tazim etmedikleri sürece hangi icadı yaparsa yapsınlar iman etmedikleri sürece cennete giremezler. Kat'i hüküm budur. Ve bu da sonsuz adalettir. Ha zaten o adam şimdi Edison'a arkadaşlar önemli değil, canlı yayın olsun, cevap verebilirsiniz. Edison ampulü buldu da Allah rızası için ben cennete gireyim diye mi ampulü buldu? Ha? Söyleyin. Yok arkadaş. Meşhur olayım, para kazanayım. Zaten oldu. Baksana burada Allah'ın köylüsü ben bile biliyorum Edison ampulü buldu. Ha, zaten o namı aldı. Ne niyetle yaptıysa onu, parası kazandıysa para, şöhretse şöhret. Zaten o maksat ettiği o niyetini fazlasıyla aldı. Hiçbir mucit bir yani İslam haricindeki bir mucit ya Rabbimi razı edeyim, ona daha iyi bir kul olayım diye kimse icat yapmıyor ki. Ya para kazanmak ya meşhur olmak için. Bu da üstadın tabiri ha. Ben kendim o yanından bu yanından kırpıp söylüyorum. Yani dünyada ne için o işi yaptıysalar zaten karşılıklarını alıyor. Arkadaşlar Cenab-ı Hak sonsuz adildir. Çok yerde geçer. Ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Rabbin kullarına zulmedici değildir. Evet.